Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine çok lezzetli tahinli patlıcan ezmesi tarifini paylaşmak istiyorum. Patlıcanlarımı öncesinde közlemiştim fırında. Maydanozum var bir tutam, baharatlarım var. Kimyon, karabiber, tuz, cevizim var, sarımsak, birkaç damla limon suyu, tahinim var ve süzme yoğurdum var. Patlıcanlarımı minik minik doğruyorum. Maydanozlarımı da güzelce doğruyorum. Şöyle cevizlerimi de rondodan geçirmek yerine şöyle bir bıçakla minik minik doğruyorum. Şimdi tek yapmam gereken malzemeleri birleştirmek. Patlıcanlarımı, maydanozlarımı, tahinimi ekliyorum. Sarımsaklarımı isterseniz rendeleyebilirsiniz, isterseniz de püre haline getirebilirsiniz. Cevizimi ekliyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Üzerine birkaç damla limon suyu. Ve güzelce bütün malzemeyi karıştırıyorum. Süzme yoğurdumu sulandırmadım. Patlıcanın zaten kendi suyu vardı. Sadece karıştırıyorum. Üzeri için de bir tatlı kaşığı tereyağını erittim. Bir çay kaşığı da kırmızı pul biber ekliyorum. Renk vermesi açısından. Tereyağını biraz kızdıracağım. Eğer hemen tüketilmeyecekse donmaması açısından da şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. O tereyağının donmasını engellemek açısından. Şöyle güzelce bir renk cümbüşü olduktan sonra yağı güzelce ezmemin üzerine ekleyeceğim. Güzelce tereyağını da ezmemin üzerine yerleştiriyorum.
Evet, ezmem hazır. Bakın nasıl güzel gözüküyor değil mi? Çok da iştah açıcı duruyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.